Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere herkesin sınırsız ücretsiz ödül alabileceği bir siteyi ve yine Brawl Stars'ın verdiği diğer ücretsiz ödüllerin nasıl alınabileceğini göstereceğim. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, ben videoya geçeyim. Yani videoya geçmeden de önce her videoda olduğu gibi ilk öncelikle dükkanın en sağından abi içerik üreticisi destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığım abi emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani tüm bu verilen ücretsiz ödülleri sizlere göstermeden de önce, hatta sınırsız ücretsiz ödül alabileceğiniz siteyi de göstermeden önce öncelikle abi Brawl Pass'teki bir ödüllerimi toplayarak videoya başlamak istedim. Çünkü abi Brawl Pass'imi bu ödüllerle beraber topladıktan sonra bitirmiş olacağım. Brawl Pass'teki tüm ödülleri almış olacağım arkadaşlar. Ve bir tane de efsane star hediyesi açacağız az sonra. Bakalım oradan da ne çıkacak, gerçekten merak ediyorum. O yüzden şu ödülleri ilk öncelikle bir toplayalım. Destansı bir rozet bir şeyler ver be kral be, yapma be. Neyse devam edelim efendim biz. Şuradan bir Ender Star hediyesi daha aldık. Efsaneviye dönmeyecek. Gideceğiz biz yine efsanevi normal yerden alacağız ya. Böyle bir şey var mı ya? Neyse efsanevi. Şıngır etme artık kalktı oyundan, onu biliyorum. Ne veriyorsun babacığım? Ne veriyorsun abime? Ve yıldız gücü. Bravo Supercell, bravo. Evet çok ihtiyacım vardı. Kesinlikle ben de bunu bekliyordum ya, öyle söyleyeyim. Ee, iyi oldu. <laughs> Yani inanılmaz ya. Neyse Piper kostümlerini de bir alalım. üç tane de yeni kostümü hesabımıza bir alalım. Kasa Obeke Piper diyor. Gayet tatlı bir kostüm efendim. Bunu aldık. Yanında verilenler bunlarmış. Wasabi Savaşçısı oyuncu ünvanını da almış oldum. E, ve ikinci renk seçeneği Brawl Pass Plus kostümümüz. Tsushigoma e, Piper kostümü. Tamam diyelim. Devam. Onun da yanına verileni gördünüz. Bunu mecbur alacağız ve buradan da arkadaşlar Piper'ın bugünkü üçüncü yeni kostümümüz Yokai Piper kostümü. Bu da güzel abi. Buna da devam diyelim ve böylece e, Brawl Pass'in ödüllerini bir toplamış oldum. Bu arada hani kesinlikle arkadaşlar en iyi Piper kostümü Athena Piper'dır ki bende zaten bütün Piper kostümleri var. Gördüğünüz gibi eksik olan bir kostümüm yok. Altın ve gümüşler dahil. Ama burada arkadaşlar benim en beğendiğim direkt düz hali olan Kasa Obake Piper kostümü şöyle seç diyeceğim ve video sonunda da bu kostümü deneyip test edeceğim. Nasıl bir kostüm olduğunu beraber bir gözlemleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden video sonuna kadar da izlemeyi unutmazsınız. Öncelikle arkadaşlar üçüncü haftaya girdik ve üçüncü haftada etkinlik takviminde gördüğünüz gibi yeni manga yayınlandı. En son böyle birleşip arkadaşlar Tera ile falan şey, e, şeyden e, Kaze'yi kurtarmaya çalışıyorlardı Tera'nın elinden bildiğiniz gibi. Hemen bir bakalım bu manganın devamında neler olmuş. Nerede diyor? Tera'ya nerede diyor. Kaze'yi soruyor. Ve burada arkadaşlar Tera ile Kenji'nin savaşmaya hazır olduğunu görebilirsiniz. Burada sanırım bir savaşlar oluyor. Ve Tera e, burada ne yapıyor abi? Oo, Tera bir şeyler yapıyor. Oha. Kaze'yi yeniyor mu? Bütün ihtiyacım olan olamaz diyor. Bütün ihtiyacım olan daha fazla diyor, güç diyor. Ve inanılmaz bir sürü wasabi yiyor. Bu wasabi güçleri bildiğiniz gibi yiyince güçlendiriyor ya. Bu wasabilerden yiyor ve bu wasabileri gördüğünüz gibi yedikten sonra da arkadaşlar bütün herkes ona bakıyor. Bu şaşırıyorlar Angelo falan bunun takımı ve bütün wasabileri yedikten sonra gördüğünüz gibi neye dönüşüyor abi? Tabii ki de Oni Kenji'ye dönüşüyor arkadaşlar. Yani bu hiper şarj kostümüne dönüşüyor. Tera'nın bile bakışları korkunç, e, korkulu bakışlar oluyor ve işte böyle bir şeytani yüze kavuşuyor Kenji ve ah diyor, Tera kaçıyor abi şu an gördüğünüz gibi Kenji'den. Ve Kenji Tera'yı yakalıyor. Oha. Evet, Tera'yı yakalıyor ve Tera'yı mahvediyor.
Evet, yeni manga bu kadar. Kenji bu kadar yeter diyor. Arkadan Piper sanırım ona diyor. Kenji bu kadar yeter değil. Tera'yı mahvediyor çünkü. Yeter mi diyor. Baksanıza Sprout, Sprout, Angelo, Gray korkmuşlar. Yok edeceğim her şeyi. Herkese demiş burada. Ve devam edecek diyor. Bayağı sinirlenmiş. Hatta bunun da bir videosu var arkadaşlar. Videoyu da şöyle kısa bir izleteyim sizlere. Bakalım buradaki olaylar neler. Nerede o? Cevap ver. Ve burada Tera'ya dalıyor arkadaşlar. Ama Tera bunu yeniyor gördüğünüz gibi. Manganın videolu hali bu. İhtiyacım olan daha fazla güç diyor ve bütün wasabi güçlerini yiyor. Ve sonrasında arkadaşlar bakın bulutların ardından on iki Kenji hepsi korkuyor gördüğünüz gibi. Manganın, yani az önce okuduğumuz manganın e, videolu hali. Baksana abi Tera'dan ne kadar büyüyor. Tera küçücük kalıyor yanında. Dayanamıyor gücüne Tera ve Kenji mahvediyor Tera'yı.
無理よ、それ以上は。
Kenji bu kadar yeter. Yeter mi? Herkesi, her şeyi yok edeceğim diyor ve burada üçüncü mangada bitiyor arkadaşlar. Şimdi bu yeni mangayı da sizlere gösterdikten sonra arkadaşlar şöyle devam edeceğim. Hediye zinciri diyor bakın arkadaşlar. Bununla bağlantılı olarak hediye zinciri ve Oni avı diyor. Bunların ikisiyle alakalı ne demek istiyor onu sizlere göstereyim. Oni avı arkadaşlar şundan kast, şundan bahsediyor. E, burada Oni avı ile alakalı oyuna bir özel görev geldi ve yirmi bir saat, yani bugün bu görevi tamamlamanız lazım ve beş aşama oluşuyor arkadaşlar bu görevin içerisinde ve her aşamada farklı farklı ödüller alıyorsunuz bu görevi yaparsanız. Bugün size ödüllerin tamamının neler olduğunu bir göstereyim. Bakın ilk görevde zaten oyunun içinden de gördünüz, normal zorlukta yirmi altın alıyorsunuz. Hard zorlukta otuz altın, expert yani çılgın zorlukta elli, usta zorlukta bir tane sushi rulosu ve e, insanüstü zorluk var. İnsani inanılmaz zorlukta da arkadaşlar bir sushi rulosu daha alıyorsunuz. Yani toplamda E, bu görevi beş aşamalı bir şekilde tamamlarsanız abi bugün içerisinde iki tane ücretsiz sushi ve totalde de yüz tane altın kazanıyorsunuz. Yani bu ekranda görmüş olduğunuz görevi arkadaşlar. Onun da haricinde dünkü videomda da zaten sizlere bahsetmiştim. Dükkan kısmında da arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yeni ücretsiz ödül veren bir etkinliğimiz başladı ve e, burada arkadaşlar üçüncü bölüm hediyeleri diyor gördüğünüz gibi ve bir haftalık süre boyunca dün de sizlere bahsetmiştim. Yani buradaki hediye zincirinden kastı bu. Oni avı az önce size gösterdim. Oni avının ödüllerini, ücretsiz ödüllerini görevler kısmındaki hediye zinciri de arkadaşlar. Aha da burada gördüğünüz üçüncü bölüm hediyeleri adı altında verilen yedi günlük hediye zinciri e, olayı arkadaşlar. Buradan da bir, iki, üç tane ücretsiz sushi alabiliyorsunuz. Diğerleri de oyuncu simgesi, sprey ve e, oyuncu simgesinden oluşmakta. Tabii de mücevherden oluşmakta. Sushi'mizi bir açalım bakalım. Ne geliyorsun abime? Bir tane wasabi gücü geldi abi. Buradaki ücretsiz ödüllerinizi de mutlaka almayı unutmayın ama sizlere sınırsız ücretsiz ödül demiştim videonun başında. Şimdi asıl onunla alakalı sizlere önemli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim efendim. Bunu aldıktan da sonra dilerseniz gelin arkadaşlar sizlere sınırsız ücretsiz ödül alabileceğiniz siteyi bir göstereyim. Bu site arkadaşlar her zaman olduğu gibi Event Brawl Stars sitesi, ancak Event Brawl Stars sitesi artık değişti ve arkadaşlar çok daha fazla artık sizin performansınıza göre sınırsız ücretsiz ödül alabileceğiniz bir yer haline geldi. Nasıl mı diyeceksiniz? Aynen şöyle, bu Event Brawl Stars sitesine ulaşmak için arkadaşlar oyunun içerisindeki bu kupa sembolüne tıklayabilirsiniz. Ben sizler için bu videonun sabitlenmiş yorumuna da e, Event Supercell sitesinin linkini bırakırım ama tıkladığınızda gördüğünüz olduğunuz gibi arkadaşlar bizi Event Supercell sitesine yönlendiriyor ve bu siteye artık arkadaşlar e, değiştiğini, bu sitenin değiştiğini görebilirsiniz. Eskiden şu oyunların ustası yazan yere tıkladığınızda işte ücretsiz on tane ödül ver-, alabileceğiniz yer çıkardı. E, hatırlayacağınız üzere oradaki ödüllerinize bakabilirdiniz. Ancak e, burada arkadaşlar her ay ücretsiz on ödül verirdi işte. E, totalde on ödül verirdi. Ve hani son ödül e, bir tane oyuncu simgesiyken diğer dokuz ödül arkadaşlar Propes X P'sinden oluşurdu. yüz, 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 yüz şeklinde dokuz tane. Yani totalde dokuz yüz Propes X P'si alabiliyorduk. Öncelikle ben bu Event Brawl Stars sitesinin dediğim gibi linkini bu videonun sabitlenmiş yorumuna koyacağım arkadaşlar. Dilerseniz oyunun içerisinden de tıklayıp gelebilirsiniz buraya. Ve burada en sağ üstteki yere arkadaşlar kendi oyuncu I D'lerinizi, yani Supercell I D'lerinizi bu siteye bağlayıp hesaplarınızı bu siteye bağladıktan sonra bu sitede kazandığınız ödülleri hesabınıza aktarabilirsiniz. Bu bilgiyi sizlere vereyim. İlk önce bunu yapın abi. İkinci olarak da arkadaşlar bu sitede nasıl puan kazanabilirsiniz ve puanlar neler olacak, değişen sistem nasıl, bunlarla alakalı sizlere bilgiler vereyim. Öncelikle arkadaşlar bu sitedeki verilecek sınırsız ücretsiz ödülü kazanmak istiyorsanız benim de açtığım bu kanaldaki canlı yayınlara gelmeniz lazım ve benim de açtığım kanaldaki canlı yayınlara gelebilmek için de, kaçırmamak için de abi mutlaka kanala abone olmanız ve tabii ki de bildirimleri tümü yaptığınıza emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. En önemli şey bu. O yüzden hala bu kanalı takip etmiyorsanız benim bu site üzerinden açacağım canlı yayınları ve haliyle de o canlı yayınlara gelip ödül kazanacağınız için ödülleri kaçırmamak için kesinlikle tekrardan söylüyorum. Kanala abone olmayı, ya buradaki ödülleri sınırsız ücretsiz ödül kazanmak için bu kanala abone olmayı ve bildirimleri de tüm yaptığınıza bir emin olun arkadaşlar. Bu ilk öncelikle bunu söyleyeyim ve değişen sistem dediğim gibi normalde her ay on tane ücretsiz ödül verilirdi ve son ödül arkadaşlar bir tane oyuncu simgesi, sprey ya da rozet olurdu. Diğer ödüllerde dokuz yüz Propes X P'si olurdu. Ancak bu e, sistem değişti ve arkadaşlar şöyle bir sistem geldi bunun yerine. Artık rozet, oyuncu simgesi veya profil simgesi gibi kozmetik öğeler son aşama olarak verilmeyecek ve tamamıyla arkadaşlar burada verilecek ücretsiz ödüller Propes X P'lerden, Propes D P'lerinden oluşacak abi. Ve artık en üstte arkadaşlar ödül yolu gibi bir şey var gördüğünüz gibi. Burada kendi Propes'inizin ilerlemesini görebiliyorsunuz. Mesela ben oyunun içerisinde de şu an yetmiş birinci kademedeyim ve burada da yetmiş birde beni gösteriyor gördüğünüz gibi. Aç dediğinizde aynı oyunun içerisindeki Propes'iniz arkadaşlar, Propes şekliniz burada da gözüküyor gördüğünüz gibi. Siz de karşılaştırabilirsiniz. Mesela bakın burada yetmiş birden yetmiş ikiye geçiyorum gördüğünüz gibi. Oyunun içerisine de girdiğimde abi bakın burada da gördüğünüz üzere yetmiş birden yetmiş ikiye geçtiğimi görebilirsiniz. Oyunun içiyle aynı arkadaşlar oradaki gösterilen Propes ilerlemesi de. Tekrardan Event sitesine döndüm ve arkadaşlar şimdi buradaki olayı söylüyorum. Normalde dediğim gibi bir ayda en fazla dokuz yüz Propes X P'si kazanabiliyorduk ya biz bu sitede. Artık buradaki sistemin değişmesiyle de beraber artık bir ayda sınırsız Propes X P'si kazanabileceğiz arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Yani bu ödülleri nasıl kazanabileceğiz? Sizlere onlarla alakalı da bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bu sistem artık arkadaşlar yirmi üç Mayıs saat on dokuz sıfır sıfırdaki yani yedideki benim de bu kanalı üzerinden açacağım canlı yayınla başlıyor ve üç gün üst üste arkadaşlar bu kanalda canlı yayında olacağım. Yani burada da görüyorsunuz şu an yirmi üçünde, yirmi dördünde ve yirmi beşinde arkadaşlar canlı yayında olacağız. Ee, Ve bu canlı yayın sırasında arkadaşlar saat yedide başlayacak bu canlı yayınlara gelerek dediğim gibi sınırsız Propes X P'si kazanabileceksiniz. Şimdi sizler arkadaşlar bu site üzerinden yeni sistemle beraber nasıl puan kazanabileceğinizi de bir anlatayım. Bakın burada zaten sitenin altında yazıyor. Propes D P'si kazanmak için izle ve tahminlerde bulun diyor. Tahminleri önceden gönder, aksiyonu canlı izle ve şu etkileşimlerle puan kazan diyor. Takımını destekleme. Bu canlı yayın sırasında arkadaşlar sevdiğiniz takımı konfeti atarak destekleyebiliyorsunuz ve beş ila on arası puan kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde M V P için oy verme diyor. Maçın oyuncusu ödülü, e, maçın oyuncusu sorusu geliyor arkadaşlar her maç bitiminde ve rastgele birisine oy vermeniz yetiyor arkadaşlar. M V P illa bilmenize gerek yok. Rastgele altı oyuncudan birini bile işaretleseniz yüz puan kazanıyorsunuz. Onun haricinde soruları yanıtlama ve canlı, canlı tahminlerde bulunma diyor. Yine bu da arkadaşlar soruları yanıtlama, maçlar bittikten sonra e, o, yine Event sitesinde çıkan sorular, e, puan kazanma yöntemlerinden biri ve size Brawl Stars'la alakalı sorular soruluyor. Yani bu soruların içerisinde Brawl Stars'la alakalı sorular geliyor ve ben de sizlere zaten canlı yayın sırasında bunun doğru cevabını söylüyorum. Bu da yanlış hatırlamıyorsam elli altmış puan falan oluyor arkadaşlar. Onun haricinde canlı tahminlerde bulunma diyor. Anlık canlı tahminlerde yine maç e, canlı yayını izleyerek bulunabiliyorsunuz. Bu da yüz yüz on puan falan kazandırıyor arkadaşlar ve diyor ki ne kadar çok etkileşimde bulunursan o kadar fazla Propes D P'si kazanırsın diyor. Ve puan sistemi de nasıl ilerleyecek ben sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere daha bunun üstüne ekstra olaraktan mesela ellide iki yüz diyor ya arkadaşlar. Bize iki yüz Propes D P'si lazım ya yetmiş birden yetmiş ikiye geçmek için. Yani atıyorum abi siz mesela M V P seçtiniz abi. Az önce söylediğim şekilde M V P kişisini seçtiniz. M V P sizlere yüz puan kazandırıyor. Bu direkt yüz Propes D P'si şeklinde sizin Propes'inize ilerleme olarak ekleniyor arkadaşlar. Mesela ben ellide iki yüz bölü elliyim ya şu an. iki yüzde elliyim. Eğer ki mesela ben canlı yayın sırasında M V P'yi seçtim ve gönderdim abi. Direkt ben yüz puan kazanacağım için burası elli değil yüz elli bölü iki yüz olacak. Sonra mesela diyelim ki arkadaşlar bir tane Brawl Stars'la alakalı soru geldi. Onu da bildim. Direkt oradan da elli puan kazandım. yüz elli idi iki yüz Propes D P S oldu ve yetmiş üçüncü kademeye geçtim gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Veya bir tahminde bulundum. Atıyorum o tahminin puanı yüz puan oldu. Bir yüz puan aldım. Diğer tahminim de doğru çıktı. Maç kazananı tahminim. Oradan da yüz puan aldım ve yetmiş dördüncü kademeye çıktım. Bu şekilde de puanları kazanabileceğiz ve işin güzel tarafı tekrardan söylüyorum. Belli bir Propes D P S sınırı yok arkadaşlar. Mesela geçen aykilerde dokuz yüz Propes X P'si alabiliyorduk. En maksimum abi. O iki haftalık e, event sitesindeki yayınları izleyerek en maksimum dediğim gibi dokuz yüz Propes X P'si alabiliyorduk. Ancak bu sefer abi tamamen durum farklı. Dediğim gibi ne kadar çok etkileşimde bulursunuz, bulunursanız, yani ne kadar çok konfeti atarsanız, ne kadar çok tahminleri doğru bilirseniz veya ne kadar çok sorulara doğru cevap verirseniz veya canlı yayın sırasında işte M V P'leri ne kadar çok oylarsanız o kadar fazla puan kazanıp Propes D P'si kazanıyorsunuz ve o kadar fazla ilerleyebiliyorsunuz. Yani bunun bir sınırı yok arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Son bir anlatayım. Mesela diyelim ki ben yetmiş ikinci kademedeyim ya şu an arkadaşlar ve işte canlı yayın sırasında bütün sorulara doğru cevap veriyorum. Bütün canlı yayına gelip etkileşimlerde bulunuyorum. M V P'yi seçiyorum. Ne bileyim maç sırasında konfeti patlatıyorum. Bütün e, hangi takım kazanır cevaplarına doğru cevap veriyorum. Veya işte ne bileyim bro, e, canlı yayın maçlarında, canlı yayın sırasında maçlardan sonra gelen Brawl Stars'la alakalı doğru, e, soruların hepsine doğru cevap veriyorum ki hepsinde ben size yardımcı oluyorum ve doğru cevaplarını söylüyorum. Bunların hepsini bildim ve bunu üç gün boyunca canlı yayınlara gelerek yaptım. Muhtemelen üç gün boyunca abi ben Muhtemelen şu an yetmiş birdeyim mesela. Sonuna kadar gelebilirim arkadaşlar. Hatta gelebilirim de kesinlikle geleceğim üç günün sonunda. Çok rahatlıkla mesela bütün sorulara doğru cevap verdiğimde sona kadar gelebileceğim ve ne olmuş oluyor abi? Bu şekilde hani sınırsız ödül alabileceğim için belki hani ekstra üstüne efsanevi star hediyelerini e, biriktirebilirim abi altı bin beş yüz Pro D P S ile. Ya burada ama garanti bir şekilde efsane star hediyesi, elmas, aşamalı star hediyesi, gizemli star hediyesi, elmas falan filan efsane star hediyesi yüzde yüz ücretsiz gelecek arkadaşlar sizlere. Yani bu sınırsız ilerleme sayesinde hatta pro kostüm yenilemesini de alabileceksiniz bir sürü. Ya bu da bayağı bizler için arkadaşlar önemli ve güzel bir haber diye düşünüyorum. Dediğim gibi artık Event Brawl Stars sitesinde belli bir puan limiti yok arkadaşlar. Eski aylardaki gibi e, bir ay içerisinde maksimum kazanabileceğiniz Pro Pass D P S sayısı dokuz yüz değil ve artık sınırsız ve bu sayede arkadaşlar mesela önümüzdeki Brawl Cup'ta yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşindeki yayınlarda benim de açacağım canlı yayınlara gelerek sınırsız Pro Pass D P S'i yaptığınız ne kadar etkileşime göre değişecek tabii ki de ama kazanabileceksiniz arkadaşlar. Ne kadar çok daha fazla etkileşim yaparsanız canlı yayın sırasında işte sorulara doğru cevap verir, maçları kazanır, doğru cevap verir, konfeti patlatır, sorulara cevap verir, M V P seçerseniz, canlı yayına gelirseniz, yani önemli olan burada canlı yayına gelmek. Canlı yayından önceki tahminlerinizle belli bir yere kadar puan toplayabilirsiniz ama canlı yayına gelerek çok daha fazla puanınızı arttırabilirsiniz dediğim gibi. Ve bu sayede de artık ücretsiz efsanevi siteleri, ücretsiz elmaslar, bu Pro Pass'in ücretsiz yolundan bahsediyorum. Ee, ücretsiz pro e, kostüm ilerlemeleri, ücretsiz aşamalı star hediyeleri ve ücretsiz efsanevi star hediyeleri, elmaslar gibi bir sürü ödülü kazanabileceksiniz abi sınırsız bir şekilde. Evet, bundan da bahsettikten sonra arkadaşlar hemen oyna diyerek bir maç atıp sizlerle birlikte öyle videoyu sonlandırmak istiyorum. Event Brawl Stars sitesinin verdiği sınırsız ücretsiz ödüller hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yenilenen site içi e, puan sistemini vesaire nasıl buldunuz? Kesinlikle eski sisteme göre daha fazla ücretsiz ödül verdiği için ben çok iyi buldum. Sınırsız ücretsiz ödül abi. Ne kadar canlı yayına gelirseniz, ne kadar o canlı yayın sırasında etkileşimde bulunursanız, yani sorulara, sorulacak sorulara, tahminlere, ne bileyim konfetilere ne kadar çok basarsanız o kadar fazla puan alıyorsunuz. Yani hak edenin daha fazla ücretsiz ödül alabileceği bir sistem olmuş. Sınırsız da ücretsiz ödül alabileceğiniz için, herhangi bir sınır koymadıkları için ne kadar çok etkileşimde bulunursanız, ne kadar çok yayınlara gelip e, ne kadar çok doğru cevaplar verirseniz, ki doğru cevapları yayına gelmeniz yeterli. Ben sizlere söylüyorum zaten doğru cevapları. O kadar çok ücretsiz ödül alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence harikulade olmuş diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Şu an oynayamıyorum ama ya. Öyle bir sıkıntı var. Dur. E, durumlar böyle arkadaşlar. Event sitesiyle alakalı. E, diğer ücretsiz ödüllerin de nasıl alınabileceğini gösterdim. Yine dolu dolu bir Brawl Stars bölümünü daha gerimizde bıraktık efendim. Allah kahretsin. Al şunu benden, al şunu benden. Abi adam mahvetti bizi ya. Kral. Kral. Oğlum yeter, beni çok öldürdünüz ha. Şu Piper kostümünü deneyelim ya. Gel lan buraya. Keko ya. Abi böyle olmaz bak, adam gelecek yine. Bizim adam niye bizi hiç canlamıyor abi? Bizim adamda hiç yok öyle bir şey ya. Aa oğlum yeter, hiç kimseyi vuramıyorum, çıldıracağım. İdarelik bir kostüm efendim. Onu da söyledikten sonra ben videomun sonuna geliyorum. Umarım bölümü izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.